Merhaba arkadaşlar, ben Saint Toot, e, Oynata Tıkla'ya bölüm bire hoş geldiniz. Bugün bu oyunu Ece oynayacak, kuzenim Ece. E, ben bu oyunu oyn- bir bölüm oynayacağım Ece'ye göstermek için. Evet Ece, mesela böyle şeyler buluyorsun mesela böyle şunu mesela kediye dokunalım. Aa kedi böyle manyak manyak. Bunlar çıkardı kedi. Basıyoruz, yeni bölüm. Bulman lazım yani bunları. İyi şanslar.
Sağ.
Klavyeyi ve ekranı sana bırakıyorum. Ece. Ece dedim. <laughs>
Hmm. Nasıl bir o ya? Aa, anladım. Hepsini bitirecek miyim?
Bilmem. Bye. Çaktın köfteyi.
Ee, adamın ağzı. R.
Oo, buldum ve. Ne işte bu biraz zor. Ne çaldın? Baba. Aa, Elmas seni istiyor.
Oo. Gerçekten zor.
Annenin işi var ama.
Hah.
Ha? Ha, ha istemiyor.
Bilgi diye buna denir.
Otur yine, otur otur. Evet, bölüm yapabiliyor musun? Yaptın sayılır galiba.
Ama şurası. Evet, burası yanlış olmuştu. Yanlış yer.
Ben deneyeyim mi?
Tabii. Ne biçim bir oyun bu ya? Hiç beğenmedim. Açık ve net bir şekilde.
Bu ne ya? Bu ne ya? Nasıl bir oyun? Kıpırdamıyor bile bu.
Yok, burada basılı tut ve döndür.
Peki reset.
Basılı tut ve döndür. Döndür. Çok kolay. Uçtu uçtu.
Hadi hadi haydi haydi. Haydi gülüm. Haydi.
Evet, evet.
Haydi.
Hop, hop, hop. Kolaymış. Ben yaptım. Kolaymış şimdi. Bu ne? Ha, bir şey mi buranın altında? Ne ya? Ha, buldum. Bir şey mi var?
Ha, basit.
Şöyle bıraksam yeterli. Çengel. Bu.
Nice çengel takar, takar mı manyak? Ha, bu biraz zor bölüm işte.
Biliyor musun sen bu oyunu?
Evet biliyorum. Çünkü bitirdim.
Hı. Ne? Evet. İyiymiş. Ben yaptım. Hadi be. Ne gıcık bir oyun. Dönme.
Sana iyi şanslar. Ben kardeşime bakıyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz. Öf. Buraya gelene basacağım işte.
Yaptın mı?
Yaptım.
Ho ho, bu biraz zor.
Sen her şeyi zor diyorsun be.
Çünkü zor. Diyeyim yani.
Evet. <laughs> Hayır. Bu da buraya gidecek. Bu küçük. Güzel bence. Ah, kullanmadık tek bu varmış. Buraya gider. Yine buraya gidiyor. Yok, buraya gidiyor.
Gırt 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 gırt. Anam, içinde kurt var galiba. Aç bakayım.
He he. Çok güzel. Cool.
Sen kardeşim. Görüşürüz. Al. Bununla bunu. Bununla bunu. Bununla bunu. Ne biçim oyun? Çok zor bir bölüm.
Bence çok kolay.
Bence zor. Zoruma gitti biraz. Ben yaptım.
Aha, sen yaptın.
Tamam yapalım. Bu ne evet? F, P.
Ben yapıyorum şu anda arkadaşlar.
Hayır ben yapıyorum.
Nereye git lan?
Mama. Mama. Al ye. Yeme. Mama. Ya bu ne? Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bana ne? Çok basit. Şunu şuraya göndereceksin işte. Niye yapamıyorum ya?
Sus be.
Hayır yapamam.
<laughs> Oh hoca.
Hı.
Aa! Hoca. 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 Aha buldum.
Olmadı. Tamam ben ben. Ya çok merak ettim bunu. Ne? Ne?
Biliyor musun bunu? Aa, anladım. Yok, anlamamışım.
Ver ver yapayım.
Hayır. Biliyorum ben. Onun içinde yok. Bence şunun içinde.
Bu da sana kapak olsun.
Ama çok buldum da.
Çok zor işte.
Sağ vermem. Sağ ol. Al şunu. En güzel oyunlar. Zorlu yarış altı. İmparator. Mert Gülen.
<clears throat> Şimdi nah bulacağız.
Ama bulurum belki yani.
Sen babayı bulursun.
Orada.
Arkadaşlar şu anda ekmek yiyorum. Alınmazsanız. Nerede lan bu?
Canları çekmiştir.
Çekebilirler. Onlar da insan. Olamaz mı?
Belki evlerinde ekmek yok. Almayı unutmuşlar.
Uzatmayalım.
Aslında şöyle bir şey düşündüm. Evde bilgisayar olanın ekmeği de vardır. Çünkü onlar fakir olmuyor. Ay.
Hmm, ay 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 ay. Ay ay ay. Ay gına geldi ay.
Ay.
Ay gına geldi vallahi. Şu kızı engelle.
Engelledim.
Aha buldum.
Ben de buldum.
Nah buldu. Nah.
Oh no.
Hayır Elo.
Otobüs otobüs benim, otobüs benim. O o o o.
Öyle değil ya. Bak böyle.
E ben ne yapıyorum?
C E.
Niye deldin?
Üç maymun.
Üç maymun. Burada. Yok şurada. Hayır hayır şurada.
Duymuyorum, görmüyorum. Duy neydi? Görmedim, duymadım.
Anne. Anne baba.
Neydi? Bekle lan bekle. Görmedim. Duymadım. Söylemedim.
Bu ne şimdi ya?
Anlamaz. Hayır.
Troll. Lol. Lol lol. Diye söylenir.
Hayır.
Diye söylenmez.
Hayır.
Gerçekten söylenmez dedim ya. Burnunu karıştırma kız. Hala karıştırıyor.
Aa!
Bak şimdi böyle esneyeceğim. Abin öyle. Oh.
Bu
Şu be şu. Demin dedin ya.
kapak olsun bu da ondan sonra.
Ben de anamı özlüyorum. Benim anam işte yavrucak.
Aa! Gıdıklamayın lan.
Ben gıdıklamıyorum. Hep sevgilim gıdıklıyor.
Aa!
Neyse ki benim kızım gıdıklamıyor.
Anne seninki seni niye gıdıklıyor?
Abinin yap ya. Bana niye geliyor? Huy yaptı. Abi bak sen, aa bak bu bebeğin ayaklarını gıdıkla. Ay piş piş piş. Ay anne olmuş pijamalarda şişmiş. <laughs> Acı.
Ece manyak mı?
Hayır.
Bence manyak.
Ne ama açıldı. Ama benim değil bunu.
Trolalalalalalalal. Ana. Kır lan kır.
Ayı niye kırıyorsun? Bize lazım o. Sen kırılıyorsun.
Aha.
Aa, sen mi kırıyorsun?
Fareyi içinde tutmamız lazım. Çık. Bu biraz zor bir görev.
Yapayım mı ben?
Oh, hayır hayır. Annenin babasının adını sikeyim. Anneni sikeyim. Babanı sikeyim. Annenin adını sikeyim. Arkadaşlar burada küfür vardır. Çünkü küfürü çok severim ben.
Var ya.
Annen senin kim lan?
E, a, Fatoş.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Şey, e, dün aklıma getirdim.
Aa bitti bitti bitti. Bitti. Bitmişti ya.
Bak.
Yaptıydım. Yaptıydım.
Ben dün aklımda rüyamda gördüm senin küfür ettiğini. Çok gördüm. Ondan sonra
Ah, ya ya aha, aha. Yaptım be.
bir tane sandık buldum. Sandığın içinde seni söyle...
Bundan on üç çarpı bulacağız.
Bak rüyamda bir tane... Bak rüyamda bir tane... Ya size! Rüyamda bir tane şey gördüm. Ee, kilitli sandık gördüm sen küfür ettikten sonra. İçinde ne yazıyordu biliyor musun?
Hı.
Senin söylemediğin bir küfür. Unuttuğun.
Ne?
Söyleyemem, çok ayıp.
Ne?
Senin için bile ayıp olmaz.
Ne?
Kamera başında söyleyemem. Sus be! Ay şurada var.
Nerede var başka? Ne küfürü? Söyle.
Ya.
Söylemezsen ana avrat sana söyle. söyle. Bir tane kaldı. Nerede?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir tane. Bunu da sen bul.
Tamam, bunu ben bulayım.
Hem de gözünün önünde kocaman. Kocaman. Kocaman diyorum salak. Kocaman kocaman çok büyük.
Bu.
En büyükleri o yaratıkların. Bu ne lan, bu ne?
Ha.
<laughs> Evet.
Ne? Ciddi misin? Hı.
Tabii oğlum, kazandık. Troll.
Baba.
Sus lan! Gel.
Adamı hasta etme. Yoksa gel.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz.
Elvan görüşürüz de. El sallama.
He, öyle değil.
Görüşürüz de.
Cücü. Cücü.
Sağlıcakla kalınız. Saint Toot.